Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Lionel Messi'yi full maksimum seviyeye getirdiğimizde değerleri nasıl oluyor ona bakacağız arkadaşlar. Kulüp Selection'dan gelen bir oyuncuydu Lionel Messi bana ve ben fulllediğimde değerlerine şimdi birlikte bakalım arkadaşlar. Kadromda kullandığım bir oyuncu Messi. Sağ açıkta da kullanabilirsiniz. Ofansif orta sahada da kullanabilirsiniz. İki pozisyonda da gayet iyi oynuyor arkadaşlar. Özelliklerine bakınca fulllediğimizde zaten çoğu özelliği 99 oldu. Yani mükemmel yani. Ofansif farkındalığı 99, top kontrolü, top sürmesi, sıkı top tutma gerçekte de zaten böyle. Oyunda da böyle arkadaşlar. Pası, yüksekten pası gayet güzel. Bitiriciliği mükemmel. Özellikle plase, falsolu şutlarına bayılıyorum arkadaşlar. Ceza sahası dışından, çaprazdan mükemmel falsoyla şutlar çekebiliyor. Yani öyle hızlı değil, süzüle süzüle gidiyor ve sadece izleyip keyfini çekiyor, keyfini yani yaşıyorsunuz arkadaşlar. Falsoyla mükemmel vuruşlar yapabilirsiniz Messi ile. Bakın falsosu 93. Yani bu çok iyi bir değer arkadaşlar. Duran toplar zaten topun başındaysa gol olmaması imkansız. Hızına bakıyorsanız 90, hızlanması 95. Tabii ki yaşından dolayı Messi artık futbolunun son dönemlerine giriyor arkadaşlar. Doğal olarak normal oyununda da hani Barcelona'yı izliyorsanız orada da artık eskisi kadar koşmuyor. Vücuduna dikkat ediyor. Oyunda da 90-95 değerlere sahip. Hani 99, 97 gibi değerleri göremiyoruz ama diğer özelliklerine baktığımızda hız hızlanması da gayet güzel. Gayet iyi iş görür arkadaşlar. Şut gücü 85, dengesi 97. Yine mükemmel bir özelliği. Dayanıklılığı gayet iyi 88. Fiziksel durumu da güzel. Hemen sağa kaydıralım arkadaşlar. Becerilerini zaten saymakla bitmez. Oyun bunun becerilerini alamaz bile. Şu an büyük ihtimalle 10 tane beceri galiba dahil edilmiş de olabilir. 2, 4, 6, 8, 10 tane beceri var. Maksimum 10 tane beceri oluyor zaten arkadaşlar. Onu da Messi'de var zaten. Burada yazılmayan daha nice becerilere sahip oyuncu Messi. İlhamı ve oyun tarzları, bil oyun tarzları topa sahipken yani yok yok Messi'de fulllediğiniz zaman zaten harika bir oyuncu oluyor. Ben Messi'yi hani sağ açıktan ziyade ofansif orta sahada değerlendirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sağ açığa daha hızlı, dikine kaleye giden, savunma arkasına hücumu seven oyuncuları düşünüyorum arkadaşlar. Ama tabii tercih size kalmış. Elinizde daha etkili bir sağ açık yoksa da Lionel Messi'yi kullanabilirsiniz. Benim elimde şu an Salah yok arkadaşlar. Salah'ı çok merak ediyorum. Salah'ı da transfer ettiğimde onunla maksimum seviyesini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.